Ben yüreğime tefilim, yüreğim benden emin Odan el kokuyor, odam sensin benim Velası, yüzümde kış dinmedi Bense döner diye yakıyorum kandilleri Yalanı bilmem, yılana inanırım Yıllarım yılanlarla dans ederek geçti benim Aşka inanmam, gözlerine inanırım Ömrüm gözlerinin kuyusunda geçti benim Ser veririm sır vermem icran dolu günlüğümden Sen istiyorsan ser verme sır ver Taşıyorsun göğsümdeki zırhın deliğinden Ama kaybetmedin düşümdeki meziyetinden Seviyorum olgunluk kadışını Hele saçlarına papatyalar takışın Ayrılamam Dudaklarına yapışım Bırakırsam kalbini koca dünya kapışır Çölümde su iken neden bu değişim? Kuraklaşırsam fıtratım değişir Aşkı kaybetmek özgürlüğü kaybedişim Asıl yanlışı Beni az dedişi Boşa ümitlerim ki o trene binecek ki Hayat vagonu umutsuz bilecektik Topun el olup başka birine sinecekse Ne ara buraya geldik bir tek atıp gidecektim Bu barda hüzün çok Dönmeye yüzüm yok Nefesim var da Gelmeye hevesim yok Unutturdu gülmeyi seneler Kıyamadım ki silmeye seni ben Gözümün önünde hep son bakışın